Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Arçelik şekilde göstermek istiyorum. 4340 YGS çamaşır makinesinde arkadaşlar. Koyu renkleri yıkayacağız arkadaşlar. Bugünkü koyu renklerim arkadaşlar. İçinde bir tanecik çarşaf vardı. Çarşafı koyup attım. Neden öyle yaptım bilmiyorum ama canım böyle yapmak istedi. Ve açık renkli yıkama videomda da arkadaşlar bu şekilde bir tane çarşaf vardı. Ona sarıp atmıştım. Bunda da böyle bir çarşaf var. Ona sarıp attım arkadaşlar. Neden bilmiyorum, ne bileyim, canım istedi. Bayağı dolular ve bayağı kirliler arkadaşlar. Son birkaç aydan beri çok dolu ve çok kirli çıkıyor arkadaşlar çamaşırlar. Nedense. Yani iki günde bir çalıştırıyoruz ama yine de kirli çıkıyor nedense, bilmiyorum. Denk geldi. Tesadüf yani. Şimdi makinamızın kapağını açalım. Ve şu şekilde lastiği. Burası da içi. Şöyle açacağım. Arkadaşlar bacağı dolu gördüğünüz gibi. Makineyi çalıştıralı zaten birkaç gün oldu. Neden bu kadar dolu anlamıyorum. Evet. Şimdi çamaşır sepetimizi çekelim. Şimdi makinemizin kapağını kapatacağım. Bugünkü kombinlerimiz Bingo konsantre renkliler için olan toz deterjanı, Yetiş marka konsantre olmayan bir gül kokulu bir yumuşatıcı. Şimdi şöyle şundan biraz atacağım arkadaşlar. Kapağını açalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. İlk olarak çok az bir şey renkli Venüs Costa'dan hangisi daha dolu bunun? Ha, bu dolu. O zaman bunu kullanacağız. Evet arkadaşlar, bundan koydum. Bunun bu arada hiç kokusu makinede belli olmuyor. Bunu da söylemek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, Ön yıkama gözünü attım. Ön yıkama yapmayacağım ama bizim makine çift güçlü olduğu için iki gözünü de taktığımız için iki gözünden su alıyor. Ana yıkama. Ana yıkamada arkadaşlar. Ön yıkamada iki gözünden su almıyor tabii ki de. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle bir yarımı var. Bir su bardağının yarısı kadar bir şey. Bundan şöyle şey gözüne şöyle döktüm. Bu şekilde. Çok az bir şey arkadaşlar, bakın. Çok az bir şey de ön yıkama gözüne dökeceğim. Çok az bir şey de ön yıkama gözüne döktüm. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi Yetiş marka yumuşatıcımı. Ben yumuşatıcılarımı konsantre almıyorum genellikle. Konsantresiz alıyorum. Çünkü konsantre bayağı boğuyor beni, tıkıyor arkadaşlar. Yapış yapış oluyor. Bence güzel olmuyor. Konsantre alacağım sıra sulandırıyorum ama bunu sulandırmıyorum arkadaşlar konsantre almayacağım sıra. Çünkü arkadaşlar bakın hep bu oluyor arkadaşlar. Şunu koyarken normalde tek elle koyarken arkadaşlar sürekli bu çıkıyor. Bunu çıkıp koyacağım. Mas çizgisine kadar doldurdum. Ya konsantreleri mas çizgisine kadar doldurmanız gerek yok ama bu konsantre olmayanları mas çizgisine kadar doldurmayınca yumuşatıcının kokusu gelmiyor arkadaşlar. Annem bana çok kızıyor bu konuda ama gerçekten arkadaşlar gelmiyor. Şimdi bunu yerine takayım. Tırnakları var. Şu ses normal arkadaşlar. Yani önceki. Ama çok kötü bir ses. Gerçekten kırılıyor zannediyorsunuz ama asla öyle bir şey olmuyor. Bugünkü çamaşır makinem, bugünkü kıyafetlerimi arkadaşlar sentetik ve ana yıkama 30 derece 60 derecede yıkayacağım arkadaşlar. Benim zaten makinem mekanik bir makine. Bu makinenin arkadaşlar gri olduğuna bakmayın. Bunun kırmızısı da vardı, beyazı da vardı. Bu makine benden büyük. Yani eski model bir makine, mekanik bir makine ama çok da eski model bir makine değil. Eski modelin son çıkan modeli diyeyim ben sizlere. Şimdi arkadaşlar şöyle F'ye getireceğim. F'de ön yıkama yapmıyor, ana yıkama yapıyor. Bu arada B'de de aynı yıkamayı yapıyor. Neden B'yi almadın diye sorarsanız arkadaşlar B'de uzun yıkıyor. F'de de küçük kısa yıkıyor. F'de çok fazla su harcıyor ama elektrikten tasarruf yapıyor ama sudan tasarruf yapmıyor. B'de de sudan tasarruf yapıyor, elektrikten tasarruf yapmıyor. Şimdi arkadaşlar makinamı 30 derece 60 dereceye kadar izin verdiği için ama ben 30 derece 60 derecede yıkamayacağım, 50 derecede yıkayacağım.
Ve hızlı programı tuşuna basacağım. Şu devir azaltma tuşu arkadaşlar. Makine vidalarını dağıtma amacıyla arkadaşlar 500 devirde sıktırmak istiyorum ama kışta olduğu için arkadaşlar, renkliler olduğu için çok fazla kurumaz. O yüzden arkadaşlar buna basmayacağım. Binde sıksın. Ama siz yine de arkadaşlar şey yaptırın yani makinenize. <laughs> Unuttum neyse. Şimdi çalıştıracağım ve gördüğünüz gibi kapağını kilitledi. Şu anda iki gözünden de suyunu alıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Kalıntılar bırakmış. Normalde bir şey gördüm de o ne? Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Kalıntılar bırakmış. Normalde alırdı makine. Hepiniz aman arkadaşlar video geçti. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.